Merhabalar, Cheico'ya hoş geldiniz. Yılbaşı yaklaşırken e, sevdiklerimize hediye seçimlerimizi yaparken zorlandığımızın farkındayım. Ben de çok zorlanıyorum. Bütçe meselesi de var. E, bunun için küçük minik bir e, astrolojik açıklamayla size yardımcı olmak istedim. E, hediye seçmek karşımızdaki kişiyi mutlu etmenin ince ve düşünceli bir yoludur. Ancak doğru bir hediye seçebilmek için bazı detaylara dikkat etmek gerekir. Hediyenin anlamlı olabilmesi için alıcının kişisel ilgi alanlarını ve sevdiği şeyleri göz önünde bulundurmak gerekir. Kişi spor yapmayı, kitap okumayı, seyahat etmeyi ya da resim yapmayı seviyorsa buna uygun bir hediye seçebiliriz. Giyim ya da aksesuar hediye ediyorsanız sade mi yoksa gösterişli mi sevdiğini gözlemleyin. Alıcının sevdiği renkleri ya da desenleri düşünün. Tabii bu bayağı bir düşünme süreci. Ben size burçların kişilik özelliklerine daha fazla odaklanarak her burç için kapsamlı hediye önerileri sunacağım. E, Koç burcu enerji dolu, iddialı ve spontan bir yapıya sahiptir. Akıllı saat, spor çantası, koşu ayakkabısı veya dağcılık ekipmanları hobilerine de uygun olur. E, onları mutlu edebilir. Paintball, rafting, zipline gibi maceralı aktivitelere hediye kartları onları memnun edebilir. Parlak renklerde özellikle kırmızı, Koç burcu kırmızı rengini çok sever. Bir şapka, atkı ya da kol saati de onu mutlu edebilir. Bluetooth hoparlör, aksiyon kamerası, GoPro gibi ya da taşınılabilir şarj cihazı e, teknolojik ürün olarak seçilebilir. İlham veren bir poster, günlük ya da motivasyon kitapları da onları mutlu edebilir. Boğa burçlarına gelirsek, Boğa burcu lüksü, konforu ve kalıcı şeyleri sever. Kaliteli nevresim takımları, ipek bir yastık kılıfı ya da peluş bir battaniye ev ürünleri olarak onları mutlu edebilir. E, gurmedirler biliyorsunuz. Çikolata setleri, zeytinyağı koleksiyonları veya özel kahve veya şaraplar onları mutlu edebilir. Zarif bir deri çanta, kaliteli bir deri cüzdan ya da şık bir takı, parfüm, aromaterapi yağları veya lüks mumlar da çok hoşlarına gider. Ee, doğal taşlı bir biblo, tablo ya da bitkiler de onları mutlu eder, doğaya düşkündürler çünkü. İkizler burcuna gelirsek, İkizler burcu zeki, meraklı ve sosyal kişiliklerdir.
E, kablosuz kulaklık, Kindle gibi bir e-kitap okuyucu ya da dijital not defteri gibi ürünler, teknolojik ürünler onları mutlu eder. Yeni çıkan bir roman, dergi aboneliği ya da dil öğrenme kitapları da ihtiyacına uygunsa onları mutlu edecektir. Bilgi yarışması oyunları, masa oyunları ya da interaktif kutu oyunları da sevdikleri arasındadır. Hafif bir sırt çantası, seyahat düzenleyiciler veya pasaport kılıfı e, onları mutlu edecektir. Seyahat etmeyi çok severler. E, ikizlerin enerjisine uygun canlı renklerde tablo veya kitaplık düzenleyicilerde hediye olarak alabilirsiniz. E, romantik burcumuz <laughs> yengece gelirsek, Yengeç burcu duygusal, evcimen ve nostaljiye düşkündür. Onlara Polaroid bir kamera, e, fotoğraf albümü ya da kişiselleştirilmiş bir çerçeve alabilirsiniz. Evde konfora meraklıdır. Rahat bir pijama takımı, peluş bir halı ya da kokulu mumlar onları mutlu edecektir. E, mutfakta da çok beceriklilerdir. Güzel bir çay seti, mutfak robotu ya da özel reçel koleksiyonları falan ilginç gelebilir. E, el yapımı hediyelere bayılırlar. E, özel olarak hazırlanmış bir takı ya da bir nostaljik hediye kutusu, e, el yapımı ürünler onları mutlu eder. Kitapları ve filmleri çok severler. Romantik ya da duygusal hikayeler içeren kitaplar, klasik filmler e, onları mutlu edecektir. Aslan burçlarına gelirsek, Aslan burcu dikkat çekmeyi, lüksü ve eğlenmeyi sever. E, parfüm ve kozmetik onların en sevdiği ürünlerdir. İddialı bir parfüm, lüks bir makyaj paleti ya da kaliteli bir bakım seti onları mutlu edecektir mutlaka. E, altın rengi kolye, pırlanta görünümlü küpeler veya zarif bir yüzük e, yine onları mutlu eder. Özellikle altın onların burcuna has e, bir güzelliktir. Severler yani. E, gösterişli bir tablo, sahne ışıklarını andıran dekor ürünleri sahne seven aslanlara iyi bir hediye olabilir. Şık bir blazer ceket, gösterişli bir elbise ya da deri bir çanta, o da onları mutlu edecektir. Tiyatro bileti, lüks bir restoran yemeği ya da V I P bir konser bileti onları kendilerine özel hissettirecektir mutlaka. Başak burçlarına gelirsek, Başak burcu düzenli, titiz ve pratik hediyelerden hoşlanır. Organizasyon ürünleri, zarif bir ajanda, masa düzenleyici ya da çok bölmeli bir çanta onların düzen anlayışlarına çok uygun gelecektir. Minimalist takılar sever Başaklar. İnce bir kolye, sade bir bileklik ya da minimalist küpeler.
Doğal ve sağlıklı ürünlerden hoşlanırlar, sağlıklarına düşkündürler. Organik olması önemli. Organik bir cilt bakım seti, bitki çayı koleksiyonu veya iç mekan bitkileri hoşlarına gidecektir. Kişisel gelişim, sağlıklı yaşam ya da doğa temalı kitaplarda Başak Burçlarına hediye edebilirsiniz. Pratik bir akıllı telefon standı, ergonomik bir klavye ya da taşınabilir bir kahve makinesi onları çok mutlu eder. Ee, geçiyorum terazi burçlarına. Terazi burcu zarif, uyumlu ve sanata düşkündür. Estetik bir tablo, seramik vazolar veya zarif biblolar hoşlarına gider. Sevdiği sanatçıların plakları, Bluetooth pick-up ya da film koleksiyonları da çok hoşlarına gider. Kaliteli bir makyaj e, seti, şık bir saç aksesuarı ya da manikür seti güzelliğe, bakıma meraklıdırlar. Hatta modayı terazilerin bulduğu söylenir. E, zarif bir oda parfümü olabilir, kokulu mum seti ya da parfüm. Terazileri sanat galerisi bileti ya da şarap tadım etkinliği gibi etkinliklerde mutlu edecektir. Akrep burcuna gelirsek, Akrep burcu gizemli, derin ve tutkulu bir yapıya sahiptir. E, psikolojik gerilim, polisiye romanlar ya da astroloji kitaplarından çok hoşlanır e, akrepler. Böyle bir hediye alabilirsiniz. E, takı ve aksesuarda daha ziyade siyah ya da koyu renkli yüzükler, deri bileklikler falan hoşlarına gidiyor. Tabii yaşına da bağlı bu seçim. Tarot kartları, tütsü setleri, meditasyon aksesuarları bunlar da uygun olabilir. E, gümüş rengini çok seviyorlar genelde, siyah ve gümüş rengini. Bu gümüş tonlarında zarif mumluklar veya gizemli figürler hoşlarına gidebilir. Akıllı ışıklar, kablosuz kulaklık ya da ses sistemleri de onlara hediye edilebilecek teknolojik ürünlerdir. Yay burçlarına gelirsek, Yay burcu özgür ruhlu, maceraperest ve öğrenmeye açıktır. Onlara seyahat ürünleri alın, gezmeyi çok severler. Hafif bir valiz, e, seyahat rehber kitapları ya da harita temalı dekor ürünler falan mutlu eder onları. Dağ yürüyüşü, ekipmanları, paraşütle atlama bileti gibi macera deneyimleri de satın alabilirsiniz onlara. İlginç masa oyunları, bulmacalar ya da zeka oyunlarından da hoşlanırlar. Felsefi eserleri, gezi kitapları ya da bilim kurgu romanlarında severler. Rahat ama şık bir mont ya da seyahat için uygun bir sırt çantası da e, onlara güzel bir hediye olacaktır. Çok gezer <laughs> yay burçları için. Gelelim Oğlak burçlarına. Oğlak burcu klasik, disiplinli ve zamansız hediyeleri severler. Ne bileyim, şık bir saat, deri bir cüzdan ya da altın detaylı bir bileklik olabilir. Şık bir masa takvimi, kaliteli bir dolma kalem ya da deri kaplı bir defter olabilir.
Zamansız bir masa lambası, minimalist tablolar veya klasik bir vazoda ev dekorasyon ürünü olarak satın alınabilir. Biyografileri, başarı hikayeleri veya finans üzerine yazılmış kitaplardan hoşlanırlar. Bu kitaplardan hediye edebilirsiniz. Lüks bir akşam yemeği ya da kaliteli bir şarap tadım etkinliği de onları da mutlu edecektir. Kaliteden hoşlanırlar çünkü. Gelelim Kova burçlarına. Kova burcu yaratıcı, yenilikçi ve teknolojiye düşkündür. Akıllı ev ürünleri, V R gözlük veya ilginç e, gadgetlar alabilirsiniz. Kendin yap kitleri, dijital çizim tabletleri veya el yapımı ürünler onların ilgisini çekecektir. Yaratıcı ürünleri severler çünkü. İlginç bir bilim kurgu kitabı ya da sıra dışı bir masa oyunu da e, onların ilgisini çekebilir. Modern heykelcikler, ilginç tasarımlı çerçeveler, sanal gerçeklik oyunları, teknoloji fuarlarına bilet gibi ürünler de e, onlara hediye edebilirsiniz. Balık burcuna gelirsek, Balık burcu hayalperest, romantik ve sanatsal bir ruha sahiptir. Onlara resim setleri, e, akrilik boyalar ya da sanat temalı ajandalar alabilirsiniz. Mutlaka uğraştıkları bir sanat dalı oluyor onların. E, meditasyon rehberleri, kristal taşlar veya yoga matı e, hediye edebilirsiniz. Kokulu mumlar, deniz temaları, dekorasyon objeleri ve şiir kitaplarını da çok severler. İsim yazılı e, bir kolye, el yapımı bir albüm. Genelde kişiselleştirilmiş e, hediyelerden hoşlanırlar. Sanat galerisi turu, sinema bileti ya da bir workshop, örneğin seramik, e, böyle bir e, deneyim hediyesi de alabilirsiniz onlara. Hediye seçiminizi yaparken kişinin burcunun yanında kişisel zevklerini de dikkate alırsanız daha etkileyici olabilir. Ee, kolay gelsin. <laughs> Hediye seçmek zor. Herkese kolay gelsin. Görüşmek üzere.